Herkese merhaba değerli velilerimiz ve sevgili öğrencilerimiz. Cambridge Key English Test konuları neler işlendi? Hangi gramer konuları tamamlandı? Ve Key English Test hangi çerçevede gramer konuları üzerinde program ilerler? Özellikle altını çizmek istiyorum. Gramer konularının içerisinde genellikle biz bütün tenslerin genel tekrarını yaparız. Yani bir Key English Test öğrencisi tenslerin hepsini biliyor olması gerekmektedir. Çünkü artık gramer konularından daha fazla burada önemli olan writing'tir. Yani akademik essay yazmaya başlaması demektir. Yani İngilizce herhangi bir politik, siyasi, çevre, çevre kirliliği gibi ya da öğrencinin enerji, politika gibi bütün konularda yaklaşık farklı stratejilerde tez, antitez, sentez, integrate, descriptive konularında, stratejilerinde essay yazmasını isteriz. Öğrencinin akademik essay yazmaya başladığı bir programdır Key English Test ve her öğrenci programına Key English Test'e başladığında akademik writing yazma çalışmalarına da başlamış olur. Yani özellikle tez, antitez, sentez üzerinde stratejilerini nasıl geliştirebileceği üzerinde çalışır. Bu çerçevede öğrenci Preliminary English Test'e doğru hazırlanmaktadır ve Key FCE First Certificate programına doğru hazırlanmaktadır. O yüzden bütün gramer konularının bitmesi gerekir. Yani pasif yapılar, if clause'lar. Biz şu ana kadar öğrencilere pasif yapıların tamamını öğrettik. If clause nasıl çalışılır? If clause'un bütün type'ları öğretildi. Present perfect, past perfect, past simple, past continuous tense'lerinin tamamı karşılaştırmalı olarak öğretildi. After before kalıpları ve relative clauses ve noun clauses konuları öğrencilere öğretildi. Yani Key English Test grubunun gramer konuları present perfect, past perfect, active passive, if clauses gibi bütün konular öğretildi. Bundan sonraki süreçte Key English Test'ten ayrılıp Preliminary English Test'e geçecek olan öğrenci Preliminary English Test için yine aynı konuların genel tekrarları yapılacak ve akademik essay, akademik writing yazma çalışmaları başlamış olacak Preliminary English Test'e geçen öğrencilerimiz için. Sistemde kalan öğrencilere teşekkür ediyorum. Preliminary English Test'e geçen öğrencilerin daha çok çalışması gerekmekte. Sistemden, kendi sisteminden ayrılan öğrencilere de bundan sonraki eğitim öğretim hayatlarında başarılar diliyorum. Ayrıca North Bu kitabın speaking ve listening çalışmasını yapıyoruz. Aynı zamanda reading, North reading çalışmasını yapıyoruz. Artık Key English Test'ten Preliminary English Test'e geçen öğrenci skills ağırlıklı çalışmaktadır. Yani writing dersleri ayrılmıştır, reading dersleri, listening ve speaking dersleri ayrılmıştır. Gramer zaten artık biliyor olması gerekir. Gramerde ekstra bilmediği konular olduğunda o çalışmalar yapılır ama hiçbir zaman programın ana ekseni gramer üzerine oturtturulmaz ve skills üzerine oturtturulur. Çünkü hedef öğrenci IELTS yani IELTS sınavına hazırlamaktır ve aynı zamanda da öğrenciyi TOEFL sınavına hazırlamaktır. Bu çerçevede bilgi vermek istedim. Öğrencilerimize başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.